Galatasaray, uzun süredir her takıma ister misiniz diye teklif edilen Noa Lang transferini bitirme aşamasına geldi. Napoli'nin Hollandalı yıldızı için yürütülen pazarlıklarda sıcak saatler yaşanıyor. Transfer bombacısı Fabrizio Romano'ya göre, transferin kaderi önümüzdeki saatlerde netleşecek. Yapılan ilk kontrollerde FC Kopenhag maçında aldığı darbe ile sakatlanan Lang'ın durumunun ciddi olmadığı tespit edildi. Bu gelişme, sarı kırmızılı yönetimin transferde stop etmesini engelledi. İki kulüp arasında satın alma opsiyonunu üzerinde mutabakat henüz sağlanamadı. Napoli ve Galatasaray yönetimi, sözleşmeye eklenecek rakamlar ve opsiyonun şartları üzerinden pazarlıklara devam ediyor. Galatasaray cephesinden şu ana kadar ıslak imzalı, resmi bir yazılı teklifi gönderdiğine dair bir bilgi yok. Transferin en somut kanıtı ise oyuncunun menajerlik cephesinden geldi. Noa Lang'ın menajeri Ali Dursun, şu dakikalarda Galatasaray'ın Kemerburgaz tesislerinde yönetimle son detayları görüşüyor. Planlamalara göre, pürüzlerin giderilmesi halinde Hollandalı yıldızın bugün İstanbul'a getirilmesi hedefleniyor. Bu arada Napoli Teknik Direktörü Antonio Conte'nin, Lang'ın yerine Federico Chiesa'yı istediği iddia edildi. Gecenin geç saatlerinde bombacı Fabrizio Romano, Galatasaray ve Napoli, Noa Lang transferi için anlaşma sağladığı haberini son dakika olarak geçti. İddiasına göre Sarı Kırmızılılar sezon sonuna kadar 2 milyon euro kiralama ücreti ödeyecek. Sözleşmede şarta bağlı 30 milyon euroluk satın alma opsiyonu olacak.